Türkiye Cumhuriyeti, yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Osmanlı İmparatorluğu'nun küllerinden doğdu. Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde kurulan yeni cumhuriyet, modern, demokratik ve laik bir devletin temellerini attı. Türkiye, tarih boyunca farklı yönetim sistemlerini deneyimledi. Cumhuriyetin ilanından sonra parlamenter sistem benimsendi. Bu sistemde halkın seçtiği milletvekillerinden oluşan T B M M yasama yetkisini kullandı. Hükümeti kuran başbakan ise T B M M'ye karşı sorumluydu. Cumhurbaşkanı ise devletin başı olarak daha sembolik bir rol üstlendi. iki bin on sekiz yılında yapılan bir referandumla Türkiye'nin yönetim sistemi değişti. Parlamenter sistemden Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçildi. Bu yeni sistemde Cumhurbaşkanı hem devletin hem de hükümetin başı oldu. Başbakanlık makamı kaldırıldı ve Cumhurbaşkanı yürütme yetkisini doğrudan kullanmaya başladı. Bu değişim, Türkiye'nin siyasi tarihinde önemli bir dönüm noktası oldu. Bu makalede Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşundan bu yana görev yapmış tüm cumhurbaşkanları ve başbakanları ele alacağız. Her bir liderin dönemi, önemli icraatları ve o döneme damgasını vuran olaylar incelenecektir. Türkiye'nin siyasi tarihine bir yolculuk yaparak bugünkü yönetim sistemine nasıl gelindiğini daha iyi anlayacağız. Amacımız, okuyucuya bilgilendirici ve anlaşılır bir şekilde Türkiye Cumhuriyeti'nin siyasi tarihini aktarmaktır. Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu ve ilk cumhurbaşkanıdır. bin dokuz yüz yirmi üçten bin dokuz yüz otuz sekizdeki ölümüne kadar geçen sürede, Türkiye'yi çağdaş bir ulus devletine dönüştürmek için büyük reformlar gerçekleştirdi. Askeri dehası ve siyasi vizyonuyla Türk milletinin Kurtuluş Savaşı'nı kazanmasında öncü rol oynadı. Savaş sonrası yıkık dökük bir ülkeyi yeniden inşa etme ve modernleştirme gibi zorlu bir görevi üstlendi. Atatürk'ün liderliğinde Türkiye Cumhuriyeti'nin temel nitelikleri belirlendi. Laiklik, cumhuriyetçilik, milliyetçilik, halkçılık, devletçilik, inkılapçılık ve devrimcilik ilkeleri yeni devletin temel taşlarını oluşturdu. Bu ilkeler doğrultusunda yapılan köklü reformlar, Türkiye'nin toplumsal, siyasi ve kültürel yapısını derinden etkiledi. Eğitimden hukuka, kadın haklarından ekonomiye kadar pek çok alanda devrim niteliğinde yenilikler hayata geçirildi. Atatürk dönemi, Türkiye'nin batılılaşma yolunda attığı en önemli adımlardan birini temsil eder. Arap alfabesinin yerine Latin alfabesinin kabul edilmesi, Türk dilinin sadeleştirilmesi, kadınlara seçme ve seçilme hakkı verilmesi gibi reformlar, Türkiye'yi modern dünyaya entegre etme amacı taşıyordu. Atatürk'ün mirası sadece Türkiye için değil, tüm dünya için bir ilham kaynağı olmaya devam etmektedir. Onun liderliği, bağımsızlık mücadelesi veren ve modernleşmeye çalışan birçok ülkeye örnek teşkil etmiştir.
Atatürk'ün bin dokuz yüz otuz sekizdeki vefatının ardından yakın silah arkadaşı İsmet İnönü, Cumhurbaşkanı seçildi. İnönü, Türkiye'yi İkinci Dünya Savaşı'nın çalkantılı döneminde yönetti. Savaşın yıkıcı etkilerinden ülkeyi korumak için tarafsızlık politikası izledi. Bu politika, Türkiye'nin savaşın yıkımından nispeten uzak kalmasını sağladı. Ancak, savaş sonrası dönemde Sovyetler Birliği'nin Türkiye'ye yönelik toprak talepleri, ülkeyi Batı bloğuna yaklaştırdı. İnönü döneminde çok partili hayata geçiş için ilk adımlar atıldı. bin dokuz yüz kırk altı yılında kurulan Demokrat Parti, Cumhuriyet Halk Partisi'nin tek parti iktidarına son verecek siyasi hareketin öncüsü oldu. İnönü, demokratik sürece geçişte önemli bir rol oynadı. bin dokuz yüz elli yılında yapılan seçimlerde Demokrat Parti'nin zaferini kabul ederek Türkiye'de demokratik iktidar değişiminin önünü açtı. İnönü'nün Cumhurbaşkanlığı dönemi, Türkiye'nin siyasi ve ekonomik alanda önemli değişimlerin yaşandığı bir dönem oldu. Savaş sonrası dönemde yaşanan ekonomik sıkıntılar, toplumsal değişimleri de beraberinde getirdi. İnönü, bu zorlu dönemde ülkeyi istikrarlı bir şekilde yönetmeyi başardı. Demokratik sürece geçiş için attığı adımlar, Türkiye'nin siyasi tarihinde önemli bir yer tutar. bin dokuz yüz elli seçimlerinde Demokrat Parti'nin zaferiyle Celal Bayar, Türkiye'nin üçüncü Cumhurbaşkanı oldu. Bu seçim, Türkiye'de çok partili demokratik hayata geçişin sembolü olarak kabul edilir. Demokrat Parti, C H P'nin uzun süren tek parti iktidarına son vererek Türk siyasi tarihinde yeni bir dönem başlattı. Bayar dönemi, ekonomik alanda liberal politikaların uygulandığı ve hızlı bir büyümenin yaşandığı bir dönem oldu. Demokrat Parti hükümeti, tarıma dayalı ekonomiyi canlandırmak ve sanayileşmeyi teşvik etmek için çeşitli politikalar hayata geçirdi. Özel sektörün önü açıldı ve yabancı yatırımlar teşvik edildi. Bu politikalar, ekonomik büyümeyi hızlandırdı ve Türkiye'nin kalkınma yolunda önemli adımlar atmasını sağladı. Ancak hızlı büyüme beraberinde enflasyon ve gelir dağılımı adaletsizliğini de getirdi. Bayar dönemi, siyasi alanda da önemli gelişmelere sahne oldu. Çok partili hayatın getirdiği siyasi rekabet zaman zaman gerginliklere yol açtı. Demokrat Parti hükümeti muhalefete yönelik baskılarıyla eleştirildi. bin dokuz yüz altmış yılında gerçekleşen askeri darbe, Bayar döneminin sona ermesine ve Türkiye'nin siyasi tarihinde yeni bir dönemin başlamasına neden oldu.